Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir Zula videosuyla beraberiz. Oyuna yeni bir güncelleme geldi. Hangar haritasını güncellemişler. Ben de dedim hemen bunun videosunu çekmeliyim. Haritayı size tanıtayım. Şöyle giriş böyle olmuş mesela. Ben az önce bir iki maç girdim de harita çok küçük geldi bana. Önceki hal daha iyiydi sanki. Şu an ben odayı 6v6 açtım. Yani 8v8'de çok karışık oluyor oyun. Haritadan bahsedeyim işte, buralar böyle. Yani eski hal daha güzeldi diyebilirim. Ya bu halde fena değil ama çok küçük olmuş sanki diğerine göre. Şöyle buradan bir köprü geçiyor işte karşılıklı. Ya diğer haritaya biraz benzemiş buralar ama dediğim gibi çok küçük geldi bana ya, bilmiyorum. Sizin görüşleriniz nasıl bilemem. Ben çok beğenmedim yani. Şöyle bir vuralım. Karşının base'ine gelelim. Allah, önümde adam doğdu. Mesela buradan adamların base bura. Bir dakika, bir çekil ya, gösterelim şuraları. Al işte. Şuradan gelecek o adam. Evet. Gel buraya bakalım. Kaçma. Harita böyle. Siz nasıl buldunuz haritayı? Yorumlarda söylerseniz iyi olur. Yani fena değil aslında, güzel. Ama biraz daha büyük olabilirdi bence. Ya çünkü 8v8 açınca mesela ben şu an 6v6 açtım bu odayı. 8v8'de çok karmaşık oluyor böyle yani. Aşırı karmaşık bir şey oluyor. Ben beğenmedim o yüzden. Sadece küçük olması biraz kötü olmuş. Gerisi iyi gibi. Dur dur.
Ha, bizim adama bıçak attı. Hayda, siz gelin bakayım. Şuradan biri sıkıyor. Ölmüş. Lan kendi bombama oturmadım değil mi ya? Ya yine oraya birisi gitti. Lan bir durun lan. O zaman gel artık sen. Nerede diğeri? Ha, burada. Sen de gel. Şu an kaç kişi var odada? Toplam 8 kişi var. 8 ve 8 açsam haritanın halini göreceğiniz. Çorbaya dönüyor harita. Başka değişik güncellemeler de gelmiş galiba. Oyun bitişinde KD'ni falan gösteriyor, kaç kill aldığını. Onu da gösteririm az sonra. Maç bitince. Lan! Buraya hep pusuyor bu adam ya. Burada birileri çatışıyor. Bombayı aldık, iyi. Allah Allah, bloklama. Allah, patlayacağız. Güzel vurduk o da adamları. Bak orada. Gel buraya gel. Lan oğlum bize de bıraksanıza ya. Arkanda var. Yani harita fena değil. Güzel çatışma falan dönüyor. Lan bir vurmayı da şuradan geçek ya. Bu adam bize hep vurdu. Allah Allah Allah. Adam bizi 11 kere öldürmüş. Şurada birileri var mı? Mermimizi dolduralım. Çalmayın lan, bir durun la. La hepsi gitti. Ha, bıçak atacak. La dokunulmazlığı var onun. Nereye gittin? 20 canım. Şuradan bak, biz de şuraya pusalım.
Evet, kolsuzluk tuttu. Biraz da M4 oynayalım ama burada. Merhaba. Bu tarafta vuramadık. Şuraya bir bomba atalım. Dur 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 dur. 25 can. Adamlar orayı ele geçirmiş ya. Şuradan bir bomba atsam. Hayır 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 hayır. Ya dokunulmazlığı var ya. Lan lan sen kimsin? Adam bizim base'den çıkıyor. Buralar neymiş böyle mesela? Değişik olmuş. Bir dakika abi, bir dakika. Evet, maç kaybettik ama bak mesela 3. olmuşum. 22 24 ölüm olmuş. 5 tane de asistim var. Böyle gösteriyor. Yani harita güzel aslında ama çok küçük, bilmiyorum. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtirseniz iyi olur. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.